Sorular çok geldi çünkü bununla ilgili kısa bir konuşma yapalım. Köfteci Yusuf hocam bize domuz eti yedirmiş diyor. Vay domuz vay. Öyle. Arkadaşlar şimdi kimseye hakaret etmeyelim. Köfteci Yusuf domuz eti çıktığına dair haberler var mı? Var. Sosyal medya bununla çalkalanıyor. Yaklaşık 12 bin tane elemanı var. 250 civarı şubesi var. İçimizde belki orada gidip yemek yemeyen yoktur. Allah alem. Hani Türkiye'den bahsediyorum. İçimizde derken Türkiye'nin genel halkını bahsederim. Çünkü adam artık hani şehirler arası yolculuklarda bile değil mi? Ana yol üzerlerinde bile sağlı sollu adamın
Tercih sebebiydi. Fiyat uygun.
Fiyat uygun. Hani lezzeti hoşuna gidiyor insanlara. Kimi sever kimi sevmez. Damak lezzeti ayrı mesele. Ama insanlar gidiyordu. Yiyordu. Boykot zamanı Coca-Cola'yı satıyor diye çok eleştiri almıştı sosyal medyada. Bundan dolayı bir ara Coca-Cola'yı kaldırdı. Ama çok kısa bir süre. Gündem ne zaman ki değişti tekrar Coca-Cola'yı yine raflarına koymuştu. Burada imtihanı kaybetti. Köfteci Yusuf burada bu imtihanı kaybetti. Belki de Allah Azze ve Celle bundan dolayı ona bir bela olarak böyle bir musibet verdi. Allah bilir onu. Hikmetini ben bilemem. He, domuz eti çıkmış mı? Çıkmış. Çıkmış diyorlar. Bu yani resmi evrak var. Doğru. Ama bunu Köfteci Yusuf, o başındaki o Yusuf denen şahıs kendisi bizzat bilerek yapmıştır diyemeyiz. Biz hüsnü zanla memuruz. Müslüman adam böyle bir şey yapmaz deriz. Zaten oran olarak %0.01 diyorlar. Yani bunu katsan olur, katmasan olur. Yani bundan onun eline ne geçecek? Bu ayrı mesele. İşin bir boyutu bu. Çok az bir oran. Bunu yapmıştır, yapmamıştır. Ben yapmamıştır hüsnü zannıyla yaklaşıyorum olaya. Ha, çıkmış mı çıkmış. O ispatlanmış. Ama bunu onun tedarikçilerinden biri de yapmış olabilir. Bak bu adam daha önce haraç istendi. Bu adamın daha önce bacağına sıkıldı. Ayaklarına sıkıldı. Bu adam daha önce ölümle tehdit edildi. Anladın mı? Yani meyve veren ağaç taşlanır. Bu adam çok badireler atlattı. Belki bu adama oynanan bir kumpas da olabilir. Allah alem. Ben sadece değerlendirmeleri şey yapıyorum burada. Bu adama birileri kumpas kuruyor olabilir. Birileri çamur atıyor olabilir. Şimdi McDonald's'ın, Burger King'in işleri düştü boykottan dolayı ya. Adamlar artık ismini değiştirmek zorunda kaldılar yani bazı yerlerde. Tabii. İsim değiştirmek zorunda kaldılar. Bundan dolayı belki buna çok rağbet oluyor diye bu başka insanlar tarafından mağdur edilmek için itibarsızlaştırma adı altında böyle bir şey yapılmış olabilir. Ya da buna ne bileyim maaşını gününde vermemiştir. Elemanın çalışanlardan biri buna gıcık olmuştur. Ulan dur ben seni nasıl patlatacağım, seni nasıl haber yapacağım, seni nasıl Türkiye'de gündem hale getireceğim diye böyle bir şey yapmış olabilir. Zor bir şey değil kardeşim. Çalışanlardan birisi bir yerden domuz eti bir parça alır getirir koyar mutfakta, değil mi? Bir tane gazeteci, haberci çağırırlar. Bak kardeşim diye o da haber yapar. Gerçekten onu alır ve götürürler. Laboratuvarda incelerek domuz eti olduğuna dair ispatlanır. Ama yapan kim?
Yapan kim? Yanında çalışan elemanı. Bak bu da olabilir. Şimdi ihtimalleri çok değerlendirmek lazım. Müslüman evvela hüsnü zanla memurdur. Direkt o köfteci Yusuf bize yamuk yaptı, domuz eti yedirdi, vay hain vay, Allah belasını versin, Allah lanet etsin, bütün dükkanları kapansın, Allah onu bir ekmeğe muhtaç etsin falan diye böyle beddualar Müslümana yakışmaz. Yakışmaz. Bir bakalım, adam yalanlama yaptı çünkü. Yani yalanladı. Ben kesinlikle böyle bir şey yapmadım dedi. Benim ürünlerimde kesinlikle domuz eti yoktur. Bu adamın çiftlikleri var.
Evet.
Kendi çiftlikleri var.
Ben gördüm çiftliği var.
Kendi çiftliği var. Kendi hayvanlarını kendi besliyor. Kendi kasapları tarafından belki mezbahanelerde kestiriyor. O şekilde yapıyor. Ama bu saydıklarım birer alternatif. Böyle de olabilir. Allah alem. O yüzden ben direkt bu kesin yapmıştır diye bak paylaşım yapmadım. Kaç gündür. Bana bununla ilgili hocam paylaş, hocam paylaş, ben paylaşım yapmadım. Bak ilk defa burada konuşuyorum. Köfteci Yusuf'u hani domuz eti sattığına dair, yedirdiğine dair bir paylaşım yapmadım ben. Çünkü haber yalan da olabilir. Allah Azze ve Celle estağfirullah ince ekum fasikun binebeyin fetebeyyenu diyor. Bir fasık size bir haber getirdiği zaman evvela onu araştırın. Hemen yaymayın. Hemen konuşmayın diyor. Allah'ın ayeti var. Ben şimdi haberin nereden geldiğini bilmiyorum. Haber fasık olabilir. Bir günahkar, bir hain bunu çıkarmış olabilir. Değil mi? He, peki olayın diğer tarafı. Hocam peki ne olacak bize günahımız var mı? Bizim vebalimiz var mı? Biz yedik. Vallahi değil, %0.01 oranında. Senin orada yediğin dönerde, yediğin köftede, ne yediysen içindeki %100'ü domuz eti olmuş olsaydı bile ve sen bunu bilmiyor olduğun için zerre miskal sana günah yok. Zerre miskal sana vebal yok. Ha, şu saatten sonra %100 temize çıkmadan şüpheli pozisyonda olduğundan dolayı köfteci Yusuf'a gitmeyin. Oradan bir şey yiyip içmeyin. Ne zaman ki temize çıkar, ondan sonra o da normal eski haline döner. O zaman gidilebilir. Ama şu anda şüpheli. Olay ortalık pusulu. Hele bir toz duman kalksın. Pusu bir dağılsın. Bir bakalım, eğer aklanırsa gerçekten temize çıkarsa o zaman ondan sonra gidilip yiyilebilir. Ama şu anda gidilmez. Şüpheli çünkü. Şüpheli şeylerden kaçmak insanın dinini muhafaza etmesine vesiledir. Değil mi? Dediğim gibi arkadaşlar çok soruyorlardı. Belki içinizde merak edenler de var. Yiyenler vebalde değildir. Bize günahı yoktur çünkü bilmiyoruz. Değil mi? Bilmediğimiz için bize vebali yoktur. Ama hocam domuz eti yiyenler işte deyyus oluyor, deyyuslaşıyor falan. Lan korkma lan. Korkma. Yani her şey bitti. %0.01 oranında et yedin, deyyus oldun, öyle mi? Olmasın, korkma. Sana deyyusu bulaşmaz o kadar şeyden, korkma. He, çünkü hangi hayvanın etini çok tüketirsen o hayvanın fıtratı Kişiye sirayet eder. Unutmayın. Bak bunu unutmayın ha. Bu tıbben de ispatlanmıştır. Bu böyledir. Bir insan balık etini çok yerse onun fıtratı ona geçer. Beyaz eti, tavuk etini çok yerse onun fıtratı ona geçer. Kırmızı eti çok yerse o hayvanların fıtratı ona geçer. Domuz eti yiyenler de çok yerse domuzun fıtratı ona geçer. İşte eşini kıskanmama gibi, deyyusu gibi özellikler o kişide hasıl olur. Ama bundan dolayı endişelenenler etmesinler. O kadar da bir şey olmaz. Allah Celle Celaluhu bizleri doğruyu anlamayı nasip etsin. Rabbim yanlışa düşmekten muhafaza eylesin. Biz yıllarca Coca-Cola'da çok az da olsa, az önce saydığım oran var ya, domuz eti deyince millet bir korkuyor. Ulan Coca-Cola'da yıllarca bundan daha fazla %0.05 oranında alkol olduğuna dair haberler vardı. Ve bunu yalanlayan hiçbir haber çıkmadı. Buna rağmen Müslümanlar iftar sofrasında Coca-Cola içti. O nasıl olacak? İçinde alkol var ama içiyorsun. Aa sen kadardan bir şey olmaz, kafa bulmaz. <laughs> Kafa bulmaz. Mübarek. Çoğu sarhoş eden şeyin azı da haramdır. Hadis-i şerif var. Ama domuz eti deyince bizim millet var ya çok korkar ha. Tabi faizi domuz gibi yer. <laughs> Ama domuz eti deyince korkar. Böyle bir hassasiyet var. Böyle bir hassasiyet var. Yani hanımını, kızını sahilde bikiniyle, mayoyla dolaştırır. Böyle tur atar, koluna girer. İnsanlar da ona bakar. Böyle bir deyyusluk yapar. Ama domuz eti satılan markete girmez. Çok takva. Bizim millet böyle. Zina eder, cünüp gezmez. Mezarlığa girerken başını kapatır. Dışarı çıkınca açılır. Yani ölüye kapanır, diriye açılır. Bu da acayip bir şey. Allah diyor diriye kapan, o ölüye kapanıyor. Yani bizim millet böyle bir acayip millet. Türk milleti böyle, <laughs> böyle çok farklı, acayip millettir arkadaşlar.